Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere nasıl kolay bir şekilde YouTube hesabı açabilirsiniz, kanalınızı nasıl ayarlarının olması gerekiyor, yani ayarlarının nasıl yapılması gerekiyor, nasıl kolay bir şekilde hızlıca büyüyebilir kanalınız, bunu göstereceğim, anlatacağım. Şimdi e, anlatıma geçelim. Öncelikle sizin bir Gmail hesabınızla YouTube'da oturum açmanız gerekiyor. Ben bu e, Gmail hesabını yeni açtım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda kanal oluştur yazıyor. Öncelikle arkadaşlar bunu YouTube'a gireceksiniz ve kanal oluştur kısmına geleceksiniz. İçerik üretici yolculuğunuz başlıyor diyor. Başlayına basacaksınız. Kendi adınızı kullanın ve özel bir ad kullanın diyor. Ben öncelikle şurada şöyle yapayım, seçe basayım. Kanal adı ekleyin diyor. Siz e, Gmail hesabınızdaki adı kullanmak istemezsiniz diye bunu gösteriyorum. Kanal adı ben şöyle yapayım. Oluştura basıyorum. İnternetimiz bu aralar biraz yavaş. Evet, görmüş olduğunuz gibi kanalımız başarıyla oluşturulmuş. Şimdi şu şekilde ana sayfaya tekrardan geliyoruz. Burada kanalınız yazıyor. Kanalınız kısmına geldikten sonra arkadaşlar kanalı özelleştir yazıyor. Bu kısma gelin. Kanal açıklaması ekleyin. Mesela ben şöyle yazacağım. Bu kanalda eğlenceli videolar paylaşacağım. Evet. Bunu yaptıktan sonra bitti kısmına basıyoruz. Ee, kanalımızın açıklaması oluyor. Daha sonra burada şu ayarların hepsinin açık olması gerekiyor. Ee, bunu kaydettikten sonra e, şurada kanal resmi ekle yazar. Bunun üstüne gelin. Şöyle şuradan Bizim fotoğraflarımızda henüz hiçbir fotoğrafımız yok diyor çünkü yüklemedik. Ee, şöyle siyah koyu bir arka planlı olan seçeceğiz. Şurada seçe basacağız. Bu kaydedildi. Şimdi şuna geleceğiz. Düzenleye basacağız. Ee, burada fotoğraf yükle kısmına geleceğiz. Bu videolar da yakında gelecek arkadaşlar. Şunlar. Şöyle resimlere gelelim. Bu olmaz. Şu iyidir. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar şu şekilde ayarlayacaksınız. Profil resminizde gözükmesini istediğiniz şekilde. Bittiye bastıktan sonra arkadaşlar Gmail hesabınızın üzerine bu fotoğrafı kaydetmiş oluyorsunuz. Yani YouTube kanalınızda da bu resim artık çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada hakkında tartışma, kanallar, videolar gibi şeyler çıkıyor. Ee, zaten şu anda pek fazla bir şey yok. Mesela burada e, yapmanız gereken ayar bu kadardı. Şimdi YouTube Studio kısmı var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bunu kapatalım. Burada şu anda hiç videomuz olmadığı için e, hiç yani özel ay video ayarları falan yok. Bu para birimini dolardan Türk lirasına çevirin şu şekilde. Kanal kısmına gelin, anahtar kelime eğlence yazın veya sizin içeriğiniz neyse onu yazın. Ülke Türkiye'yi seçmek zorundasınız. Yani eğer Türkiye'de yaşıyorsanız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gelişmiş ayarlara gelin. Burada birçok ayar var. Ee, burada abone sayısını yani başka kullanıcılar görmesini istiyorsanız işaretli olması gerekiyor. Başka türlü göremezler. Burada e, çocuklara özel bir kanal, yani çocuk hesabı videolarını çekmek isterseniz bunu evet çocuklara özel ayarla ya da hayır kanal çocuklara özel değil diyebilirsiniz. Veya yüklediğiniz her videoyu özel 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 olarak inceleyebilirsiniz. Burada şu küçük resimden seçmek isterseniz yapabilirsiniz.
Telefon doğrulaması gerektiren özellikler diyor. on beş dakikadan uzun video, özel küçük resim, canlı yayın ve e, itirazlar falan diyor. Numara doğrulama arkadaşlar, ben kendi numaramla kendi YouTube hesabımı doğruladığım için bunu doğrulamayacağım. Evet, burada yapacağımız başka hiçbir şey yok. Yük, yükleme varsayılanları. Burada görünürlük herkese açık olacak zaten. Video ile alakalı bilgiler falan diyor. Gelişmiş ayarlar. İster bunu seçin, ister bunu seçin. Fark eden bir şey yok. Kategori burada e, ne hakkında yapmak istiyorsanız, mesela eğlence seçtim. Ben eğlence yapayım. Video dili şöyle Türkçe seçeceğiz ki ilerleyen zamanlarda e, altyazı ekleyebilelim. Altyazı sertifikası falan yok zaten. Topluluk katkıları kapalı. Yorumlar, uygunsuz olabilecek yorumları incelemek üzere beklet. Bu seçili olsun çünkü küfür falan yazanlar olur. Daha fazla zaten burada başka ayar yok. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu kaydete basacaksınız. Ayarlarınız kaydedilmiş olacak. Daha sonra zaten başka hiçbir şey yok burada. Bunu kapata basacaksınız. Ee, buradan arkadaşlar videoyu buradan değil buradan yüklemeniz gerekiyor. Yani şunla. Ee, buradan yüklediğiniz zaman daha hızlı oluyor. Mesela ben burada kanalıma e, yaklaşık on dakikalık bu videoyu mesela buradan yüklersem yaklaşık olarak yarım saatte yüklenecek. Oradan yüklediğim zaman e, yirmi dakikada yükleniyor. Hız, hızlı yani. Ee, dedim dediğim gibi burada hala fotoğrafımız gözükmeyebilir çünkü yeni yaptık fotoğrafı. Burada gözüküyor zaten. Ee, yorumlar kısmına gelince burada kanalınıza yorum yapanların sayısı falan gözükür. Evet arkadaşlar, bu şekilde kolayca YouTube kanalı açabilirsiniz. Ee, kanalınızı kolayca büyütmek istiyorsanız arkadaşlar, e, mesela hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Yani kanalınız varsa hesabınız herkese açık demektir zaten.
Şu şekilde gelelim. Şuradan geriye gelelim. Benim kanalıma arkadaşlar abone olan herkese ben de abone oluyorum. Şöyle. Evet, hesabı değiştirdik ancak bu hala burada. Şöyle yapalım. Evet, şu anda benim kanalımda görmüş olduğunuz gibi iki yüz yirmi abonemiz var. Yaklaşık olarak elli saatte izlenmemiz vardı. Şöyle göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi kırk dokuz saat izlenmemiz varmış. iki bin sekiz yüz seksen görüntülenmemiz var. Son altmış dakikada bir kişi izlemiş. Videonun başındayken iki kişiydi. Çünkü son bir saatten fazla oldu. Bu YouTube çok değişik bir şey. Burada kırk dokuz saat gösteriyor. Burada herkese açık yirmi bir izlenme saati diyor. Geri kalan saatler nerede ben de anlamadım. Arkadaşlar buradan alt yazı ekleyebilirsiniz kanalınıza. Bunun mesela bu videonun dilini bu videonun dilini Türkçe yapıp e, alt yazı ekleyebilirsiniz. Benim önceki videolarımda vardı. Şu anda yok. Ee, ben bütün videolarıma alt yazı yapacağım. Burada videolarım çok az gözüküyor. Neden ben de bilmedim. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone e, olan, yani YouTube kanalı olup da kanalıma abone olan herkese ben de abone olacağım. Evet. Hoşça kalın.